Yepyeni bir tarif videosuyla daha hepinize tekrardan selamlar, sevgiler, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere tüm püf noktaları ve şimdiye kadar kimsenin anlatmadığı detayları ile birlikte ekler pasta yapımını anlatmaya çalışacağım. Sevdiklerinizle paylaşmayı, yorum ve beğeni yapmayı ihmal etmeyiniz. Öncelikle belirtmek isterim ki tarif iki ölçüdür. Tek ölçü ve iki ölçü birlikte malzeme listemiz açıklama kısmında yazılıdır. Oradan görüntüleyebilirsiniz. Ben hemen şu hamurumuzu hazırlamakla işime başladım. Öncelikle 250 gram kadar tuzsuz tereyağını uygun bir tencereye aldım. Erimesini bekledim. Eridikten sonra üzerine 400 mililitre yani 2 su bardağı su ekledim. Bir dolu yemek kaşığı kadar toz şeker, 1 çay kaşığı tuz ilavesi yapıp karıştırdıktan sonra kaynamasını bekliyorum. Su bu şekilde kaynadıktan sonra üzerine hızlıca 2 su bardağı dolu dolu unu ilave edelim ve sürekli karıştırarak hamuru pişirelim. Bu aşamada mutlaka bu şekilde bir spatula veya tahta bir kaşık kullanmayı ihmal etmeyelim ki güzelce içerisindeki pütürtüler açılsın. Tamamen un içerisinde açılması lazım. Zaten hızlıca açılacaktır yağ bol olduğu için, ancak yine de dikkatli olalım. Tamamen açalım ve güzel bir kıvama gelmesini sağlayalım. Bu aşamaya geldikten sonra ocağı kapatalım ve yine karıştırmaya devam edelim. Tencere sıcak olduğu için bu şekilde birkaç saniye daha karıştırdım. Ardından farklı bir kasenin içerisine aldım ve böyle biraz karıştırdım. Yani ilk sıcaklığının geçmesini bekledim. Sıcakken veya ılıkken kesinlikle kullanmıyorum, yumurta kokusu olmasın diye. Bu şekilde balkona aldım. Ara ara karıştırarak tamamen soğumasını bekledim. Hamur tamamen soğuduktan sonra üzerine birer birer yumurtaları ekleyip kaşıkla karıştırıyorum. Spatula ile çok daha hızlı oldu açıkçası. Tahta bir kaşıkla da karıştırabilirsiniz. Bir tane yumurtayı ekleyip tamamen hamura yedirdikten sonra diğerini ekleyelim. Tek tek 6 adet yumurtayı detaylıca göstermedim. Birkaç tanesini hızlıca gösteriyorum. Hamur yumuşadıktan sonra mikserle de karıştırabilirsiniz. Sizlere ayrıntılı çekebilmek adına ben stand mikser kullanmadım. Ancak elinizde varsa, benim var dediğim gibi ama kullanmadım. Eğer stand mikseriniz varsa onda daha da pratik olacaktır. Hamuru içerisine at, tek tek yumurtaları ekle, hızlıca karıştırsın. Ben şöyle el mikseriyle hemen hızlıca karıştırmaya başladım. Yani bu şekilde de olur ama dediğim gibi stand mikser herkeste olmadığı için işin sırrının bazen mikserde olduğunu düşünüp yapmaktan çekinen arkadaşlar olabiliyor. O yüzden genellikle kullanmayı tercih etmiyorum.
Bu arada orta boy yumurta kullandım. Bu kıvama gelinceye kadar güzelce çırptım. Eğer bu kıvama gelmediyse demek ki yumurta miktarı az gelmiştir. O yüzden bir tane yumurtayı kırıp azar azar ekleyip kontrollü bir şekilde kıvamını aldırabilirsiniz. Hamur hazır olduktan sonra bu şekilde bir duyu krema torbasının mümkünse tek kullanımlık bir torba kullanmanızı tavsiye ediyorum. Hamur çok fazla yapışkan, ele yapışan olduğu için daha sonrasında torbadan onu ayırmak, yani yıkamak biraz zor olabiliyor. Ama elinizde varsa onu da <laughs> kullanabilirsiniz. Dediğim gibi sadece yıkaması zor olur. Ancak tek kullanımlık her zaman tercihimdir benim. Hemen hızlıca krema torbasının içerisine doldurdum. Ardından fırın tepsisine aralıklı olacak şekilde sıkıyorum. Dilediğiniz uzunlukta veya kısalıkta yapabilirsiniz. Ben ideal ölçü olarak genellikle hep bu aralıklarda yaparım. Çok fazla uzun olmasını sevmiyorum. Ekler pasta yapımında en önemli püf nokta bana göre pişirme püf noktasıdır. Çünkü genellikle bu aşamaya kadar herkes güzel yapıyor ama daha sonrası nedense sönebiliyor, farklı nedenlerden <laughs> dolayı güzel olmayabiliyor, yumuşayabiliyor veya kabarmıyor. O yüzden burada sizlere vereceğim püf noktayı çok çok dikkatli dinleyin. Öncelikle fırınımız mutlaka önceden 170 derecede ısıtılmış olmalı. Eğer fırın küçükse, hızlı pişiriyorsa 160'da da pişirebilirsiniz. Fırına gönderdikten sonra kesinlikle ve kesinlikle fırının kapağını hiç açmıyoruz. Tamamen pişene kadar. Pişme süresi fırından fırına değişir ancak 30-35 dakikada pişecektir. Zaten camdan üzerinin kızarıp kızarmadığını anlarsınız. Üzeri kızardı mı, güzel bir şekil aldı mı, kabardı mı yeter. Fırını kapatalım ve o aşamada 10 dakika kadar fırında bekletelim. Birazcık ilk sıcaklığı geçsin. İlk sıcaklığı geçtikten sonra fırından çıkartalım. İnanın ertesi güne kadar beklettim ve asla bir sorun olmadı. Yine aynı kabuk gibi ve çok güzel kabarmış ve yumuşama yoktu. Mutlaka dediğim püf noktaya dikkat etmeyi unutmayınız. Hemen geçtim kremayı hazırlamaya. Kremamızı da yine iki ölçü hazırladım. Ancak tek ölçü açıklama kısmında yazılıdır. Oradaki ölçüye göre yapabilirsiniz. Sütü, unu, nişastayı ve bir tane yumurta sarısını tencereye aldım. Kıvam alana kadar, yani pürüzsüz olana kadar çırptım. Daha sonra orta ateşte tamamen koyulaşana kadar sürekli karıştırarak güzelce pişirdim. Yeteri kadar piştikten sonra spatula ile de birkaç dakika bu şekilde pişirdim ki un kokusu ve tadı gelmesin. Ardından bir dolu yemek kaşığı kadar tuzsuz tereyağı ilavesi yapıyorum. Yağ içerisinde eriyip tamamen kıvam aldıktan sonra artık pişmiş kremamız hazır olmuş durumda. Hemen hızlıca farklı bir kasenin içerisine alalım.
Üzeri kabuk bağlamasın diye üzerine bir streç çekebilirsiniz veya benim gibi bir kapak yerleştirebilirsiniz. Tamamen soğumaya aldım balkona. Zaten hava soğuk olduğu için bayağı bir soğumuştu. Gerek olmadı buzdolabına. Ancak ılık olursa buzlukta da dinlendirebilirsiniz. Üzerine bir tane vanilin ve bir paket krem şanti, toz krem şanti ekledim. Çok koyu olursa azar azar su ekleyip kıvamını açabilirsiniz. Ve kıvam alana kadar 5 dakika boyunca güzelce çırptım. Kıvamı son aşamada bu şekilde oldu. Ben içerisine birazcık da damla çikolata ekledim. Severseniz eklerseniz, <laughs> sevmezseniz eklemezsiniz. Tamamen size kalmış. İsteyenler çikolatalı olacak şekilde de hazırlayabilirler. Çikolatayı önceden eritin, içerisine ilave edin ve yine mikserde çırpın. O şekilde de çikolatalı bir krema elde etmiş olursunuz. Ve krema artık hazır oldu. Onu hemen bir kenara aldım. Geçtim artık çikolataları eritmeye. Benmari usulü, yani bu şekilde altında bir su kaynaya kaynaya tamamını erittim. Çok detaylı göstermedim ama bilmeyenler için de bir <laughs> hızlı fragman göstermek istedim açıkçası. Kremamı da bu şekilde eklerlerimi de bir gün önceden hazırladım. Çünkü ertesi gün oğlum arkadaşlarıyla buluşmaya gidecekti ve bu ekler pastaları onlar için hazırlamıştım. Ertesi güne kadar yumuşar, krema onu yumuşatır diye biraz çekindiğim için önceden hazırlamadım. Ertesi gün hemen kremasını doldurdum ve süsledim. Gördüğünüz gibi asla sönme yok, kabuk gibi ve çok çok güzeller. Bu aşamada da dikkat etmeniz gereken en önemli şey hemen kapaklarını, yani üst kısımlarını örtmüyoruz. Öncelikle çikolatayı bandıralım, daha sonra örtelim ki üzeri hızlı şekilde şekil almış olsun. Tamamını elinizle birlikte, kremayla birlikte çikolataya bulamaya çalışırsanız gerçekten zor oluyor. O yüzden önce içlerini kremayla doldurun. Sonra kapaklarını bu şekilde tamamen çikolatayı bandırıp üzerini de örtebilirsiniz. Gerçekten pratik ve güzel olacaktır. Hepsini farklı farklı hazırladım. Sizler dilediğiniz çikolata çeşidiyle dilediğiniz şekillerde hazırlayabilirsiniz. Burada da beyaz çikolata kullandım. Toplamda 60 adet kadar ekler pasta elde ettim bu ölçülerle. Bu arada beyaz çikolatayı erittikten sonra sıcak suyun üzerinde çok fazla durdurmayın. Eridiği anda hemen kullanmaya çalışın. Ben diğerlerini hazırlayana kadar biraz fazla beklemiş. Dış tarafı, yani temas ettiği taraflar birazcık koyulaşmaya başlamıştı. Sizler de dikkatli olursanız daha güzel olur. Böyle üzerinde pütürlükler oldu ama hiç önemli değil. Zaten süslerken onlar da kaybolacaklar. Ben genellikle bu şekilde tüp stick çikolataları süslemede kullanıyorum. Hem pratik oluyor hem de gereksiz şekilde Krema torbası kullanıp bir sürü krema <laughs> işte çikolata içerisine ekleyip israf olmamış oluyor açıkçası. Daha önceden izleyenler bilirler. Ben her zaman süslemede kullanırım. Ama izlemeyenler de bilsinler diye bu şekilde önermek istedim açıkçası. Bunun üzerine yani beyaz çikolatalı olanları bu şekilde süsledim. Bana göre gerçekten çok çok güzel oldu. Diğerlerini de yeşil fıstıkla süsledim. Sizlere fikir olsun diye böyle yavaş yavaş nasıl süslediğimi göstermek istedim. İzlemek istemeyenler videoyu sona getirip o şekilde de izleyebilirler. Tamamen size kalmış ama ilk defa yapacak olanlar için bence gerçekten güzel bir fikir oluyor. Bu arada ben başta da söylemiştim, ortasında da videonu söyledim. Tarifimiz 2 ölçüdür. Toplamda 60 adet kadar ekler pasta hazırladım. Sizler yarım ölçüyü, yarının da yarı ölçüsü kadarını açıklama kısmından okuyarak o ölçülere göre hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde tamamen hazırladıktan sonra 5'er 10'ar dakika kadar difrizde üzerlerindeki çikolatanın tamamen donmasını bekledim ve artık servise hazır hale geldiler. Akşama, ertesi güne, <laughs> ondan sonraki güne bile kalsa gerçekten hiç yumuşamıyor. Çok çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Denedikten sonra ise yorum yazmayı ihmal etmeyin lütfen. Eğer beğendiyseniz, faydalı bulduysanız beğeni bırakmayı, yorum yazmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyiniz. Yepyeni videolu tariflerimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.